Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Evet arkadaşlar, temhid ile başladık. Sonra arz e, kısımlarına geçeceğiz. Ama temhidi inşallah e, herhalde birkaç ders daha sürer. Konuştuktan sonra, neden arz ettiğimizi anladıktan sonra e, artık Kur'an'a, sünnet-i marufe ve diğerlerine arzı e, konuşacağız ve örnekleri üzerinde duracağız. E, şunu söyledik, sahabe efendilerimiz e, arz ederdi. Dolayısıyla bizim illa arz hadisi diye konuştuğumuz o mürsel, Hanefilere, Malikilere, Hanbelilere göre, Hanbeli, İmam Hanbel'in biliyorsun bir görüşüne göre mürsel makbul hadistir. Onlara göre e, olan o arz hadisi e, sahih kabul edilse dahi, e, yani zayıf kabul edilse dahi, işte ehl-i hadise göre mürsel zayıftır. Bizim bütün bu arz hususunda yaptıklarımızın tek delili bu değil ki. E, hiç olmasa bile sahabelerden bu şekilde birçok rivayet geliyor zaten demiştik. Sahabelerden örnek verdi. Ee, şimdi aynı sahabelerin bu yolundan giden e, müçtehit imamlarımızdan örneklerle e, onların bu husustaki bir takım ibareleriyle meseleyi e, tabi'in tebi tabi'in, yani sahabelerden imamlara indirgemiş olacağız. Müçtehit imamlarımız bu hususta ne diyorlar? Bir menheç farklılığı varsa e, bunlarda var mı? Nasıl belirginlik kazanmış? O zaman bu menheç farklılığını anlarsak e, arz meselesinin de ne demek olduğunu daha iyi e, oturtmuş olacağız zihnimize. Eimmetül içtihadi cerav ala menheci sahabe. Müçtehit imamlarımız, onlar da sahabelerin yolundan gittiler. Onların menhecini e, tatbik ettiler. E, onlar da kendi aralarında bir takım ihtilaflar yap, e, etmişlerdi. Burada da aynı ihtilaf söz konusudur. Ve cera ala menheci sahabe fukahaul umme min cemi'il mezahibi. Bütün mezheplerden ümmetin fukahası, alimleri, uleması e, nedir diyoruz? Onlar da sahabe gibi davranmıştır. Feleyse hunake ahadun min eimmetil fıkhi vel içtihadi. Fıkıh ve içtihat ehlinden, imamlarımızdan hiç kimse yoktur ki fîmâ nâlem, bildiğimiz kadarıyla. İlla ve yervi şurutan lil ameli bi akbaril ahadi liyasihha metnuhu ba'de ma sahha senet. Senet sahih olduktan sonra metni de sahih olsun diye haber ahad için bir takım şartlar, onunla amel edebilmek için bir takım şartlar öne sürmemiş olsunlar. Bildiğimiz kadarıyla böyle bir imam yok. Hepsi bu şartları öne sürdüler.
Liyasehal hadisu seneden ve metnen. Neden? Senedinden sonra metni de artık. Her iki şekilde de sahih olsun diye. Velizâ terahum yübevvibune baben li şeraitil ameli bi ahbaril ahadi. Bundan dolayı görüyorsun ki onlar e, haberi ahadın şartları ile ilgili, amel şartları ile ilgili bablar oluşturdular. Alehtilafin fîmâ beynehum. E, kendilerine göre yani o ihtilaflara göre. Ba'de masaha seneduhu, ama senet sahih olduktan sonra. Senet sahih olduktan sonra işte mesela Adem-u şuzuz, Adem-ül alle dediğimiz zaman evet senet ama metne de dönüp bakıyorlar. Senede baktıktan sonra metne de illet ve şaz var mı acaba diye bakıyorlar. Dolayısıyla muhtelefun fi dediğimiz o kısımda e, muhteliful hadis kısmında da bunu görüyoruz zaten. Bu ehli hadiste de var. Evet daha çok senetle ilgilendiler ama metne de bu şekilde indiklerini biliyoruz. E, Ba'de masaha seneduhu ala tarikatil muhaddisin. Muhaddislerin menhecine uygun olarak baktılar ki senet sahih, metne gittiler. Ve sete'ti nususul ulemai min cemi'il mezahibil içtihadiyeti fi kulli faslin inşaallahu teala. Evet, bununla ilgili nasları biz getireceğiz inşallah. Fehadal hafizu el hatibul Bagdadi. Hatip Bağdadi daha önce defaatle geçti. Aynı zamanda fukaha menhecini de benimseyen önemli bir muhaddisimizdir. Ee, me- mesela mürsel hadiste, yine mütevatir hadisi biliyorsunuz ehli hadiste e, ehli hadisin menhecine ilk sokan, kitaplarda ilk bahseden kişi olarak bunu konuşmuştuk. Bunun özellikle fukaha metoduna da yakınlığıyla e, bilindiğini söylemiştik. O diyor ki mine immeti Şafiiye, Şafii alimlerimizden yübevvibu baben fil fakih vel mutefakkih. Bir unvan, bir bab başlığı koymuş. Fakih vel mutefakkihe o eserine bab babul kavli fima yeruddu bihi haberul vahid. Haberi vahidin yuraddu bihi. Kendisiyle haberi vahidin yuraddu bihi haberul vahid. Haberi vahidin reddolunduğu şartlar demiş. Ve yekul orada diyor ki İzâ rava sikatu el me'munu haberan muttasilel isnadi rudde bi umurin. Ha, bakın senet şartı sağladıktan sonra bir takım şartlarla da reddedilir. Bir umurin, bir şurutin. Sümme yezkürü hamsete umurin yuraddu biha haberul e, vahid. Haberin vahidin kendisine reddolunduğu, kabul edilmeyeceği bazı şartlarda zikrediyoruz. Sümme evet.
Bu rudde, rudde buradaki yani gayri ma'mulun bih.
anlamında değil mi?
Tabi yani bu onu da özellikle vurgulamış olalım. Zaten Hanefiler ki özellikle Keşmir'i bunu işaret edecek ilerleyen sayfalarda. Normalde reddolunur demek arz ettiğimizde merduttur demek gayrimamuldür demektir. Keşmiri de diyor ki Hanefilerin bu ifadesi biraz sert görünüyor. Bunun yerine gayrimamul denilse daha uygun olurdu belki. Onun için merduttan kasıt burada bu hadis sahih olabilir ama gayrimamuldür. Ya, ya da o müçtehit, merdut diyen müçtehit onunla amel etmediğinden böyle dedi. Yoksa başkasına göre sahihtir ve mamuldür olabilir. Onu da özellikle söyleyelim. Yuraddu biha haberul vahid yani gayrimamul manasında. E, sümme sıhhatu metnil hadis, hadisin metninin sahih olması noktasında yariful fukaha, onu bilir fukaha. Bunu yani fukaha bilir bunu anlamında. Velidâ kâlel İmam-ı Tirmizi, bundan da İmam Tirmizi dediler ki kedâlike kâlel fukaha ve hum a'lemu bi maanil hadis. İşte fakihler böyledir ve onlar hadisin manasını en iyi bilenlerdir. Ve kâlel İmam-ı Sufyan İbni Uyeyne el hadisu madilletun lil e, illa lil fukaha. Hadis kaybolmuştur. Hadis e, bilinmez. Ancak fukaha için e, malum ve meşhurdur. Madille e, kayıp olmak demektir. Ya da manası bilinmez, anlaşılmaz manasında illa lil fukaha, ancak fukahaya ayandır bunlar. E, ve kâlel İmam Abdullah İbni Vehb el-Mısri levla Malik İbni Enes ve Leys İbni Sa'd lehelektu. Büyük iki imamımız olmasaydı, üstadlarım olmasaydı perişan olurdum, helak olurdum. Ve fi rivayetin le daleltu. Sapardım, yolumu kaybederdim. Ne olacağını bilmezdim kendime. Kuntu ezunnu, ben zannederdim. Enne kulle ma ca'e anin nebiyyi yuf'alu bihi, yani yu'melu bihi. Ben Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bütün hadislerle amel edileceğini zannederdim. Ama onlar bana dedi ki ya bu hadis tamam sahih ama amel etme dediler. Ben de ona göre yolumu buldum diyor. El muhaddisune vel fukaha'u takasemu fima beynehum e, nakdul hadis. Ha? Fima beynehum nakdul hadis. Ha? El muhaddisune vel fukaha takasemu fima beynehum nakdel hadis. Hadis nakdını yani tenkitçiliğini, ten, hadisi tenkit etmeyi kendi aralarında takasemu e, bölüştüler, paylaştılar, pay ettiler. Muhaddisler ve fukaha. Muhaddis alimlerimiz, huffaz dediğimiz e, ve müçtehit imamlarımız, fakihlerimiz.
Feulime min sani'i müçtehidi sahabeti ve men ba'dehum enne ma'ne sıhhatil hadisi huve sıhhatus senedi ve sıhhatul metni ma'an. Evet. E, müçtehitlerin biz uygulamalarından, e, onların söylemlerinden e, an, anlıyoruz ki ya da anlaşılıyor ki onlardan sonra gelenlerde de böyledir. Onlara tabi, e, onlara tabi olanlar. Hadisin sahih olmasının manası nedir kardeşim? Hem senet itibariyle hem de metin itibariyle sahih olmasıdır. Ve enne mucerrede sıhhatil hadisi ala kavaidil muhaddisin ki ve huve sıhhatus senet, o da senet senedin sahih olmasıdır. Yani muhaddislerin indine onlara göre onların indinde hadisin sahih olması ki senedin sahih olmasıdır mutlak manada. La, la testelzimu salahiyetul hadis lil ameli bihi. E, hadis e, hadisin e, salahiyetini la testelzimu, bu sıhhatus senet la testelzimu salahiyetel hadisi lil ameli bihi. Amel etmek için hadisin sahih olduğuna işaret etmez. Onu gerektirmez yani. Muhaddislere göre bir hadise baktınız ki senedi sahih. O zaman haydi bununla amel edelim mi? Gerektirmez. Bunu söyleyemeyiz diyor. Vel emrul evvelu nakdu senet. Ee, senedin e, tenkit edilmesi. Kâme bihil huffaz. Bunu kim yapmıştır? Bunu yerine hafızlar, muhaddisler getirmiştir. Ve cehabizetul muhaddisin ve muhaddislerin önde gelenleri, ustaları, üstadları. Vel emru sani, ikinci kısımda ise ki nakdul metindir o. Kâme bihil fukaha ellezîne derasu şeriate ve seberuha. Bu şeriat, ulûm-u şeriyeyi iyice okumuş, anlamış, tetkik etmiş adamların işidir. Üstadların. Ve bidâlike tekâsemel muhaddisûne vel fukaha fîmâ beynehum vucu vucuhe nakdi senedi vel metni. İşte bununla anlıyoruz ki artık ha, senet ve metin meselesinde bir iş bölümü, iş paylaşımı yaptı muhaddisle fukaha. E, vucuhe nakdi senedi vel metni. Metin ve senedi tenkit etme yöntemleri hususunda aralarında bir iş paylaşımı yaptılar adeta. Bunu tabi söylerken şunu da demiyoruz. Mutlak olarak şu anlaşılmasın. Burada evet bunu kullanıyoruz belki ama yani muhaddisler hiç metin tenkidi yapmadı, böyle bir şey çıkmasın. Birazdan Kevser'in ifadesi bunu daha net söyleyecek zaten bize. Evet, yani çünkü Goldziher biliyorsunuz e, ne diyor? E, metni e, tenkidi dahiliyi yapmadılar diyor. E, Müslümanlar e, iç tenkit yapmadılar. Yani metin tenkidine gitmeden sadece senet tenkidine gittiler. Orada kaldılar. Metin tenkidi yapmadıkları için İşte büyük hatalar çıktı onların söylemlerinde. E, ki zaten onun tabi isnat ve metin e, anlamında tabi oryantalistlerin işte her birisinin farklı bir menheci var. Bu dini mübine bir takım e, saldırılarda bulunmak için koymuş olduğu kaide ve kurallar, kendilerine göre kaide ve kurallar var. Nasıl e, usulü hadis var? Usulü hadisi yıkmaya matuf, yok etmeye matuf adımları var. İşte isnatta ve metinde işte Goldziher ve Şahat daha çok isnat üzerinde söylüyor. Şah, e, Jean Paul geliyor. O da daha çok e, metin üzerinde. Dolayısıyla senet ve metinler üzerinde bir takım kaide ve kurallar geliştirmişler. E, usulü hadisin kaide ve kurallarını yıkıcı yönde bir takım e, şeyleri var, e, çalışmaları var. Oryantalistlerin özellikle de, ama bunların tabii Şeyhül Müsteşrik'in olduğu için Goldziher'den çok bahsederler. Budur bunların başı. E, bundan dolayı e, bunu söylüyorlar. Yani mutlak anlamda sadece senet tenkidi yaptı demek doğru değil. Muhaddisler bile olsa. Hayır kardeşim, bu iddia Goldziher iddiasıdır. Ee, onun için işte bazıları e, hadis usulü yalan söyleme usulüdür diyor vaazlarında, hutbelerinde. Hadis usulü, hani vardı biri, ben işte sözü eskiden gizlerdim, saklardım ama şimdi e, tam söylüyorum sözü. Hadis usulü yalan söyleme usulüdür. Yani bu okuduğumuz usuller yalan söylemek için e, bizim ulemamız uydurmuşlar. Bunu söyleyen Goldziher'dir. Yalan söyleme usulü derler onlar, müsteşrikler, hadis usulüne. Ama bugün bunu bizim kürsümüzde, bizim mihrabımızda, minberimizde olan adamlar rahatlıkla söylüyor. Eskiden söyleyemediklerini kendileri iddia ediyorlar. Ama bugün çok daha rahat konuşuyorlar. Neden? Artık Kur'an hakkında da konuşuluyor. Onun için bunlar tarihselciliğe, bu Kur'ancıyım diyenler tarihselciliğe köprü olmuştur. Evvela e, ümmetin nazarında sünneti itibarsızlaştırdılar. Şimdi Kur'an'la ilgili de çok rahat konuşuluyor. Bu ne demektir? E, Kur'ancıyım diyenler köprü oldular. Kur'an'a laf attırmazlar ama sünnete onlar laf atarak toplumun bir e, cemiyeti bir yokladılar. E sonrasında köprü oldular. Geçin üzerimize basın, artık Kur'an'a da siz bir takım şeyler söyleyin. Adeta bunu söylediler. Onun için e, Kur'ancılık tarihselciliğe köprüdür. Sünnet inkarcılığı Kur'an inkarcılığına köprü olmuştur. Tarihte hep böyledir. Bakabilirsiniz işte Hindistan, Mısır, yakın tarihe hep bakın. Türkiye'de bu şekilde girmiş oldu. Evet.
Peki. Ve seberuha. Bir tetkik ettiler, araştırdılar, baktılar. Ve bizalike tekaseme tam vucuha nakdi senedi vel metni. Kâlle allâme Tahirel Cezayiri innel muhaddisine kallema yahkumune alel hadisi bil ittirabi izâ kânel ihtilaf fihi vâki'an min nefsil metni. O metnin bizzat kendisinde bir takım ızdıraplar ortaya çıktığında e, o ihtilaflara dair e, çok az hüküm, hükümde bulunurlar muhaddisler. Yani çok az derken bakın yine metne bakarlar ama bu hususta metinden ziyade senetle işlerini çözerler. لِأَنَّ ذَٰلِكَ لَيْسَ min şe'nihim min ciheti kevnihim muhaddisine ve innema huve min şe'nil müştehidine. Yani لِأَنَّ ذَٰلِكَ işte bundan dolayı leyse min şe'nihim min ciheti kevnihim muhaddisine. Onlar muhaddis olmaları sebebiyle onların görevi değil ki bu zaten. Onlar muhaddisti. Daha çok senetle ilgileneceklerdi. Sonra adeta fukahaya diyeceklerdi ki biz bunları bir takım e, taksimlere tabi tuttuk. İşte zayıf dedik, hasen dedik, şey dedik. Siz buna göre e, bir takım şeyler yapabilirsiniz. Adeta bunu söylediler. Ve innema huve min şeynil müştehidin. Bu metne bakıp buradaki ızdırabı çözümlemek nedir kardeşim? Artık e, müştehitlerin işidir. Kâlel muhakkik el Kevseri, e, İmam Kevseri rahmetullahi aleyh makalatında diyor ki vel vaki'u ennel muhaddisine iktasaru fil galib ala nakdil hadisi min ciheti senet. Fil galib bakın. Fil galib. Genelde ne yaptılar? E, senet, senet, senede bakarak hadisi tenkit etme yoluna gittiler. Bununla iktifa ettiler genelde. Daha çok onunla uğraştılar demektir. Fela ya'nune bil ıttirabi fi metnil hadisi kadra inayetihim bittirabi senedi. Senetteki ızdırabı gidermekle uğraştıkları kadar şeye bu kadar, metne bu kadar önem vermediler. Ve nakdullezi tenkit, eleştiri yapmak yani metin ve senetteki o illetleri bulmak. Yusemmihi ashabu Goldzir nakden dahiliyen. Yekumu bi ehlül fıkhi vel istinbat. Ha, o Goldziher ve ashabının, o arkadaşlarının, talebelerinin, Şaht'ın, diğerlerinin o dahili tenkit demiş oldukları senet tenkidi, harici tenkit, e, metin tenkidi, dahili tenkit olarak tesmiye etmiş oldukları bu tenkit var ya, bu tenkit yakumu bihi, onu kim yerine getirdi? Ehlül fıkhi vel istinbat. Fukaha, müçtehit imamlarımız getirdi bunu yerine. Vel ferikan takasema vucuhe nakdil hadis. Onlar adeta bunu ne yaptılar? O hadis tenkit yolunu, e, menhecini, usulünü, yöntemini bölüştüler. Ve yekul allame Şebbir Ahmet Osmani kullu hadisin e, hukime hakeme bi sıhhatihi el muhaddisune, muhaddislerin sıhhatine hükmetmiş oldukları bütün hadisler innema hukmuhum Fîmâ yeteallaku bil isnadi hasebe mâ yektadihi fennuhum ve vazifetuhum. Ha, onlar muhaddislerin sıhhatine hükmetmiş oldukları, onların hükümleri isnat ile alakalıdır. Ee, kendi vazifeleri, kendi e, maharetlerinin e, olduğu kadarıyla yaptıkları bir e, tahlildir bu. Tenkittir bu diyoruz. Ve hâzel kadru la yemne'ul fukaha vel ulema. Bu kadar, yani senetle sadece bu kadar ciddi uğraşmaları fukaha ve ulemayı, usul alimlerini men etmez. Neyden? Min ademi tashihihi ahyanen min haysul metnu e, bihasebi mevdu'ihim ve vazifetihim. Kendi vazifeleri ve konuları itibariyle bir metnin zaman zaman tahsih, bir metni zaman zaman tahsih etmelerinden ulemayı, usulü, usul alimlerini ve fukahayı ne yapmaz kardeşim? Men etmez bu durum. Ya ehl hadis buna e, sahih dedi, e, işte tadaif etti bunu, sen nasıl tahsih edersin denmez. Onlar daha farklı bir cihetle bakıp amel edilebilir mi durumuna baktıktan sonra bununla e, ilgili hüküm verecekler. Ve yekul Allame Muhammed Avvame, yine Avvame hocamız diyor ki, bunu ben ilk derslerimizde okumuştum. Ee, zannediyorum Tedribur Ravi'nin e, mukaddime kısmında olacak. Mukaddime kısmında orada on beş yirmi madde vardı. O maddelerden birisi. Burada kısaca bir okumuştum. Onu burada tekrar getirmiş okuyalım. İnne erkanel İslami taifetane min ulemaihim ulemaina rahimehullah. İslam'ın e, iki taifesi vardır ki e, bunlar e, ulemamızdan huma el eimme el muhaddisun e, ve humul merci'u fi ilmil hadisi rivayeten ve dirayeten vel eimmetul fukaha el mujtehidun ve humul merci'u fi ilmil usulü vel furu. Dirayeten ve rivayeten bir muhaddislerimiz vardır. Bir de usul ve furuyu iyice bilen, enine boyunu araştıran fukahamız vardır bizim. İki, İslam'ın rüknüdür bunlar. E, iki kısmıdır. E, ama sen gelip de indirgersen bu iş sadece muhaddislerin işi, e, bir rüknün birisini yok saymış olursun. Onu söyleyecek. Vel mustakiru fi ezhanil muasirin. Bugünkü insanlarımızın, bugün ilim ehlinin zihnine yerleşmiş olan el muştagiline bi ilmil hadis, hadis ilmiyle iştigal eden e, bir takım e, muasır e, alimler, çalış, çalışma yapanların zihnine oturan bazı şeyler vardır ki nedir? Ennel merci'a vel maabe fi tahsil ahadisi ve tad'ifiha humul muhaddisun. Hadisleri tahsih ve tad'if etme noktasında asıl dönülecek nokta, alınacak kaynak, nazar itibarı alınacak kişiler muhaddislerdir. Yani et-taifetul ula, birinci kısımdır diyorlar. Zihinlerinde böyle kalmış onların. Fi hini ennel eimmetel mutakaddimine Yudrikûne enne likulli taifetin menhecen ve mesleken fit tasih ve tadaifi. Evet. E, e, mutakaddim imamlarımızda biliyorsunuz onlar yudrikûne enne likulli her bir taifenin bunu biliyorlardı. Bildikleri bildikleri bu durumda e, veya buna rağmen yani onlar yudrikûne enne likulli taifetin menhecen ve mesleken hadisi tasih ve e, tadayif noktasında her birisinin e, bir neyi vardır? E, e, bir menheci, bir yöntemi vardır. Kad yettefiku ma taifetil uhra ve kad yehtelifu. Zaman zaman ihtilaf eder, zaman zaman da ittifak ederler. Fecalu taifetin vahidetin hakimeten, bir taifeyi yapmak, ne yapmak? Hakimeten ala ahkami taifeti saniyeti. Birini diğerinin üzerine zorunlu kılmak. Ya bu böyle dedi, sen de böyle yapmak zorundasın şeklinde onu o, yaptığını bunun için dayatmak hataun kebirun. Yanlış olur, büyük bir hata olur. Neşe anhu ıttırabun kebirun fi sahati li ilmiyetil muasırati. Neşe anhu bundan büyük kargaşa, karmaşa e, çıkıyor ki hangi hususta? Muasır yapılan e, ilmi e, alanda, çalışmalarda büyük bir kargaşa çıkmıştır. Velev ansafet kullu taifetin gayraha, her bir taife, muhaddisler fukaya, fukaha muhaddise bu hususta insaflı davranmış olsa lestarahna kesiran mimma nuani minhu, biz birçok sıkıntılardan kurtuluruz. Birçok sıkıntılarda rahata ereriz diyor Avvami hocamız Tedribur Ravi'nin mukaddime kısmında bunu e, söylüyor olsa gerek. Burada öyle demiş zaten, evet. E, e, ikinci, evet. Birinci cilt baş sayfalar zaten. Evet, mukaddimede bunu anlatmış efendim diyoruz. Peki. Bitirebilir miyiz burayı? Yarın mı okuyalım?
Yarın burayı bitirelim.
Evet, yarın bitirelim burayı. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah'a ve etubu ileyh.